Geçtiğimiz haftalarda B Y D zıplayan otomobillerinin bir videosunu paylaştı. Gelin hızlıca bu aracın yerden ne kadar yükseldiğini ve ne kadar bir kuvvet gerektiğini hesaplayalım. Araç videoda saatte yüz yirmi kilometre ile sabit hızla gidiyor. Saatte yüz yirmi kilometre ile giderken zıpladığı zaman altı metre yol alabiliyor. Bu da şu demek, havada yaklaşık sıfır nokta iki saniye zaman geçiriyor. Bu sıfır nokta iki saniyenin ilk sıfır nokta biri yükselirken sonraki sıfır nokta biri alçalırken diye varsayabiliriz. sıfır nokta bir saniye boyunca alçalan bir aracın yerden yaklaşık beş santimetre yükseldiğini hesaplayabiliriz. Bunun hesabı da oldukça basittir. Hava sürtünmesi olmadığını varsayarsanız herhangi bir cisim beş santimetreden bırakıldığı zaman yer çekimi ivmesi yüzünden sıfır nokta bir saniyede yere ulaşacaktır. Bu arabanın yaklaşık iki bin beş yüz kilo olduğunu düşünürseniz bu arabayı yerden beş santimetre kaldırmak için her bir lastikten adeta bir tonluk anlık kuvvetle aracı yukarıya sıçratmanız gerekiyor ki yerden beş santimetre yüksekliğe getirebilin ve daha sonra bu araç aynı yerden aşağı inecektir. Bu aracın süspansiyon sisteminin detaylı olarak nasıl çalıştığının uzun videosunu YouTube kanalımızda yayınladık. Anlatan Adamlar YouTube kanalından bu detaylı videoya ulaşabilirsiniz.